Ah gidi ah. Üstadımız Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu kürsülerden tekrar tekrar söyledi. Yaşınıza bakmayın. Yaş 70-80 ne olursa olsun. Eğer bugüne kadar ilim tahsil etme size nasip olmadıysa şu an emsileden başlayın derdi. Emsile nedir? Emsile Arap gramerinde ilk kitaptır. Oradan başlayın. Ya ben 70-80 yaşından sonra alim mi olacağım? Öyle demeyin. Siz başlayın. Allah size onu tamamlatır. Siz yeter ki samimiyetle bu yola yönelin derdi. Niye? İşte bu sebeplerden dolayı. Tasavvufta sağlam hal bilgisine ulaşmak isteyen evvela dinini yaşayacak. Dini yaşamak da amelle olur, amel de bilmekle olur. Önce şeriatı bileceğiz.
İsmailağa.net. Yolumuz sohbet.